Fransız iç giyim markası ETAM, Paris Pompidou Merkezi'nde yüzüncü yılını görkemli bir defileyle kutladı. Bugün dünya üzerinde elli ülkede satılan ETAM'ın iç çamaşırı ve hazır giyim gösterisi Paris Moda Haftası açılışında ilgiyle karşılandı.
Das Schöne an der Lingerie
İç giyim defilelerinin en güzel yanı az gösterilmesine rağmen çok şeyin görülmesi. Moda pazarında var olmak zor bir iş. Sürekli yeni pazarlara açılmalı ve stratejiniz üzerine düşünmelisiniz.
C'est cent ans pour la marque, pour la marque Etam, euh, qui, euh, célébrer euh, la femme indépendante, la femme française, la French Liberté, euh, pour vraiment mettre en avant ce côté français pour la, pour la marque et euh, notre développement international.
ETAM markası bağımsız kadını, Fransız kadınının özgürlüğünü yüz yıldır kutluyor. Markanın bu Fransız yönünü öne çıkararak uluslararası alanda gelişimimizi bir yüzyıl daha sürdürmek istiyoruz. Bunun uluslararası çapta çok kuvvetli bir gelişme sağlayacağını düşünüyoruz.
Vraiment, un, un très fort développement plus important.
Bizim için en önemli nokta bu.
ETAM'ın her yıl düzenlenen defilelerinde dünyaca ünlü müzisyenler boy gösterir. Fakat bu yıl Fransız esintilerine ağırlık verilmiş. Defilenin açılış şarkısı Marina Kaye'in hit şarkısı Homeless oldu. ETAM'ın genel müdürü Marie Schott'a göre iç giyim sektörü son beş yılda çok hızlı bir değişime maruz kaldı.
Enfin, c'est du sous-vêtement, mais c'est plus que ça.
İç çamaşırları olduklarından daha fazla şeyi temsil eder.
On peut en faire ce qu'on en veut et je pense que c'est un, un grand mouvement qui a été initié par, euh, par les femmes, c'est que voilà, on ne cache plus sa lingerie, on la montre et, euh, et on en est fier et on joue avec elle.
İstediğimizi yapabiliriz. Sanırım kadınlar tarafından başlatılan büyük bir akım. İç çamaşırlarımızı artık saklamıyor, gururla gösteriyoruz, eğleniyoruz.
Genelde gelinlik ve gece kıyafetleri tasarlayan Fransız modacı Nicolas Fafiotte, ETAM'la işbirliğine girmiş. Fafiotte, iç çamaşırlarını nakış ve tasarım aksesuarlarıyla sofistike hale getirmiş.
Alors en fait, on a fait beaucoup de pièces cette année.
Bu yıl birçok parça tasarladık, yaklaşık doksan tane.
On a environ quatre-vingt-dix pièces. Donc du coup, on a fait euh, plein de pièces couture, notamment euh, celle-ci, qui est avec environ deux mille, deux mille cinq cents pierres cousues, une par une à la main.
Ayrıca özel tasarım kıyafetlerden de diktik. Örneğin şurada gördüğünüz her biri elle teker teker dikili, yaklaşık iki bin iki bin beş yüz taştan oluşan şu kıyafet.
On s'est bien éclaté.
ETAM defilesinin sonunda ise Fransa'nın ünlü şarkıcılarından Jacques Dutronc mini bir konser verdi. ETAM bugün üçüncü neslin işleri yürüttüğü bir aile şirketi. Babası öldükten sonra yirmi dört yaşında şirketin başına geçen Pierre Michouard beş yıl önce işleri oğluna ve kardeşine devretti. ETAM'ın şu anki yıllık cirosu bir virgül iki milyar euro.
C'est un grand plaisir pour un père de voir euh, son fils continuer euh, ce qu'on a fait.
Erkek evladın işleri devralıp devam ettirmesi bir baba için büyük bir zevk.
C'est vraiment un grand plaisir. Ouais, c'est, et, et fier parce qu'il se débrouille bien surtout.
Gururluyum çünkü işleri başarılı şekilde yürütüyor. Ayrıca ekip çok önemli.
C'est ça, je suis fier.
Evet, orası kesin.
<laughs> Et, et grâce aux équipes, oui, ça c'est sûr.
S'éveille, Paris s'éveille. Le café dans les tasses, les cafés nettoient leur glace. Et sur le boulevard Montparnasse, la gare n'est plus que de carcasses. Il est cinq heures, Paris s'éveille, Paris.
Mit Glanz hat ETAM sein hundertjähriges Jubiläum gefeiert.
ETAM, yüzüncü yıl dönümü anısına tasarlanan renkli ve zarif koleksiyonuyla etkileyici bir defileye imza attı.
Farbig, bunt und raffiniert. Wolfgang Spindler aus Paris für Euronews.